Arkadaşlar merhabalar. Dur bir kameramı açayım. Bugün Ateş Kız ve Ateş Adam ve Su Kızı oynuyoruz. Water Girl oynuyoruz. Tabii inşallah sinirimi bozmaz. Ben sizden önce bak şimdi lav adam olalım. Burayı geçelim. Lav kız. Bak takımlığı görüyor musun? Bak bak. Lav kız ol şimdi. Ay su kız. Hep karış. Oo, bak bu zor. Bu zor, bu zor, bu zor, bu zor, bu zor. Hop, bak bu çok zor. Şimdi daha çok zorlaştırdık ya. E ben şimdi nasıl zıplayacağım? Bir yeşil suya kimse değemez ki. Başlıyoruz.
Her gün bir yerlere gitmek zorunda kaldığınızı biliyoruz. Biz de tam bu yüzden buradayız. Tak sizi rahat ve konforlu bir şekilde gideceğiniz yere ulaştırır. Özel araç çağır, tak diye götürsün.
Orada gider değil mi? Bu.
Elimden gelenin en iyisini yapmayı annemden öğrendim.
Ben de daha iyisi için Persil Jel'e geçtim.
Persil Jel okyanus ferahlığı derin temizleme teknolojisiyle en zorlu lekeleri bile çıkarır.
Persil her zaman daha iyisini isteyenlere.
Dön kardeşim, dön dön. Su kız olayım. Su kız. Su kız. Dur bir saniye. Su kız. Su kız su. Su kız olamıyor muyuz? Kameram engel mi oluyor? Aa, gerçekten su kız olamıyor. Oğlum su kız. Su kız kaldı böyle. E ben şimdi nasıl? Bas. Bozuldu. Oğlum da çıkılmıyor oyundan bir de. Oyun çöktü. Sinirlendim. Neyse bir iki dakika videoyu durduracağım. Arkadaşlar bir saniye. Şimdi şu an korku filminde bir gün geçti, bir gün. Şu an elektrikler gitti. Evet. Burada da bir arkadaşımız var.
Beni çekme sakın, beni çekme.
Tamam, çekmeyeceğim.
Annemle babam izin vermiyor, çekiyorum.
Allah'a. Hiçbir şey bilmiyorum. Bismillah. Aynada.
Biliyor musun, benim amcamın ismi de Mert.
Ha. Evet işte böyle oldu.
Ay tövbe şimdi.
Tamam hadi benden bay bay. Benden bay bay. Görüşürüz.